Hazır mıyız? İzleyicilerimizin paranormal olayları, paranormal anıları. Onların arasından siz gönderdiniz, biz seçtik. Onlara bakıyoruz. Haydi bakalım. Başlattım.
Mert abi, chat ve tüm moderatörler, ben Mert. Namı değer mister Sihir. Bugün tatsız bir olayla karşınızda olacağım maalesef. Ben paranormal olaylara inanan birisi değildim. Değilim şahsen genel olarak. Çoğunun kolpa veya psikolojik olduğuna inanan birisiyim de. Yaşadığım şey ne psikolojik ne de zannedildiği gibi paranormal. Yani aslında hayatın bir gerçeği.
Allah Allah.
Dolayısıyla yaşadığım şey bana hayatımın en kötü dönemini yaşattı. Hayatımın gerçekten en kötü dönemiydi. Büyük de konuşmayayım, Allah kimseye yaşatmasın ve muhtemelen de hayatımın en kötü dönemi olarak kalacak. Çok şükür artık iyiyim.
Allah Allah.
Birkaç senedir iyiyim.
Ya bu arada chatte çok boş yapan insanlar çıkarsa ayarlarsınız ekip. Ondan sonra devam.
Ancak bu olayı da anlatmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani çok karıştığı zaman abone modu alıp tekrar açabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Genel olarak uykusuzluk çeken birisiyim. Hani bazen çok uykunuz olur. Önemli bir işiniz vardır. Uyumanız gerekiyordur. Fakat uyuyamazsınız ya. İşte ben onu ayda minimum on kez yaşardım. Artık yaşamıyorum.
Allah Allah.
Ve bu durumlarda genelde uykuya dalmadan önce tavşan uykusu dediğimiz bir olay olur. Hepimiz biliyoruzdur tavşan uykusunu. Rüya ile gerçeğin karıştığı o rüyaya dalış evremiz. Ben yalnızca bu rüyaya dalış evresindeki rüyalarda hep aynı rüyayı gördüm. Çok uzun bir süre hep aynı rüyayı gördüm. Rüya
Allah Allah. Full aynı rüya ha?
şu. Sarı bir odadayız. Sarı bir odadayım. Hiçbir hareket yok. Sanki bir resime bakıyorum. Bir, üçte kızma birader tahtası var. Kızma birader biliyordur herkes diye düşünüyorum. Bilmeyenler Google'dan bakabilir. İki adet yalnızca piyon var. Biri başta diğeri sonda ve yanlarında devasa boş soda şişeler var. Çok anlamsız bir rüya. Bence de öyleydi. O yüzden anlamlandırmaya da çalışmadım. Ta ki bir güne kadar. Bir gün bu rüya değişti. Artık tavşan uykusuna dalarken, uykusuzluk çektiğim günlerde tavşan uykusuna dalarken gördüğüm rüyada o başta gördüğüm piyonlardan birisi bir hamle ileri kat etmişti. Ve bundan sonra bu rüyayı bir süre daha böyle gördüm.
Allah Allah.
O da ne zamana kadar? iki bin on dokuz yılına kadar. iki bin on dokuz yılında o rüyayı artık hamle yapan piyon iki hamle yapmış şekilde gördüm. Yani başlangıçta düzenli gördüğüm rüyada hiç hamle yoktu. Sonradan bir hamle, sonradan iki hamle. Neden iki bin on dokuza kadar? Şimdi asıl o kısma gelelim. Rüyayı bir kenara atın. Babam, amcam ve abim, bir de ben köye gitmiştik iki bin on dokuzun yazında. Köye gitme sebebimiz de babamın tarla tapan işleriyle ilgilenmesi için köye yerleşme planıydı. Ve bizim de köyde babamın, amcamın, halamın çocukken yaşadığı ama babaannemin vefatından sonra kilit vurulmuş hiç girilmeyen bir ev var. Hala
Hadi lan, eve girecek, onları mı görecek? Eve girip onu görürse yok artık derim.
var da. Biz o evi adam edip, restore edip babamın yaşayacağı hale getirmek istiyorduk. Zaten çok da büyük bir ev değil yani tek katlı iki artı bir diyelim. Bir kısmı düzgün. Sadece babaannemin yaşadığı yer kilitli. Babam orada yaşayacaktı. Neyse o detayları boş verin. Akşamdan gittik. Önce bir içeriye baktık. Ne var ne yapılır, burada ne edelim vesaire. Sıvası yapılması gerekiyor. Boyası badanası yapılması gerekiyor. Yanımızda inşaattan anlayan zaten amcam var. Kendisi inşaatla ilgileniyor. Ama önce yapmamız gereken iş çer çöpü toplamak, eskimiş mobilyaları atmak vesaire. Uyuduk. O gün herhangi bir tavşan uykusu veya herhangi bir uykusuzluk problemi yok. Uyandık. Çer çöp toplamaya gideceğiz. Eve girdik. Eskimiş gardırop atıyoruz. Eskimiş lavabo parçalayıp atıyoruz. Eskimiş yatak atacağız. Yalnız öncesinde bazanın altında vesaire bir şey varsa çıkaracağız. Bazanın altını açıyoruz. Babamın gençlik, çocukluk eşyaları hala da varlar bende. Birini göstereceğim. Bilardo topu, babamın çakısı, çakıyı da gösterirdim de yani çok iyi bir çakı bu arada ama yayında sıkıntı olur diye göstermeyeceğim. Bir de bir bere. Ben bunları aldım. Bir adet burada evimiz var diye düşündüm. Bir adet burada. Ee, buradaki evden alıp buraya getireceğim. Babamın eşyaları sonuçta onları saklayalım diye. Ancak getirirken berenin içinde bir şey fark ettim. Yani bir hani elinizi cebinize atarsınız para vardır ya o
Ha, bir şey var, bir hissiyat geldi.
hissiyat alırsınız. Aynı o hissiyat. O şapkanın içinde bir şey vardı. Ben de onu hemen aldım cebime koydum. İşimiz var, gece bakarım diye. Tabii heyecanlandım yani. Belki babamın böyle köyden bir aşkına yazdığı şiirdir, odur budur. Abi bebeğim on üç on dört yaşında falan. Babamı da o yüzden göstermedim eğer öyle bir şeyse bana okutmaz vesaire diye. Yani magazincilik yaptım öyle diyeyim. İşimize devam ettik. Gece eve geldik. Akşam kahvaltımızı yaptık. Bu arada annem şehirde, annem bizde değil çalışıyor. Ve ben gece büyük bir heyecanla kağıdı açtım. Ancak kağıtta gördüğüm şey renksiz siyah beyaz ve aynı rüyamdaki gibi bir kızma birader resmiydi.
Allah Allah, yürü git ha. Ciddi misin sen?
Benim rüyamda gördüğüm hamle çarpıyla işaretlenmiş. Yerine duran piyon çarpıyla işaretlenmiş ve yine soda şişeleri de orada duruyor. Yani
Allah Allah.
çocuk olduğum için başta anlamlandıramadım, hatırlayamadım. Ancak sonra başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü benim rüyam nasıl bilinebilirdi ya da rüyam nasıl resmedilebilirdi? Ne zamandan beri orada olabilirdi? Ben oradaki resmin rüyasını nasıl görebilirdim? Derken büyük bir korkuyla arkasını çevirince bir takım Arapça yazılar gördüm. Aklıma gelen şey olmasın, o olmasın,
Büyü falan mıymış lan? Babası da büyü mü yapmışlar? Hadi lan.
bu olmasın, kalbim yerinden çıkacak. Ecel telleri döküyorum resmen. Büyük bir korkuyla telefondan translate ettim. Neyse, mürekkep biraz eskimiş, yazılar az çok belli olmuyor. Ancak yazıların bir tanesi evlatlarınız azap çekecektir şeklindeydi.
Korkunç bir şey la. İnsanlar gerçekten çok kötü ya. Mevzuya bak.
Anladım ki azap çekecek olan bendim. İki hamle ilerlemiş olan bendim, rüyayı gören bendim. Abimde böyle bir durum yoktu. Ve hıçkıra hıçkıra
Ya, şuralarım dikeldi lan. Ensemdeki tüyler falan.
ağlamıştım o gece. Sessiz sessiz. Köy evi iki katlı, karanlık. Dolayısıyla korkuyorum hareket etmeye de ve tek çözümü artık sabahlamakta gördüm. Tamam dedim ben sabahlayacağım. Bu durumdan bahsedeceğim. Korkuyorum ama bir şekilde çözülür. Bir büyüyse de çözülür. Hani o Arapça yazıları ilk gördüğümde de aklıma olan belki korunmak için bir duadır, muskadır falan diye düşünmüştüm. Hep iyimserdim ama maalesef. Bir yandan telefonla İslami sitelerde falan geziniyorum. Dua okuyorum, bakınıyorum ne yapılır, ne edilir, ne yapmam lazım falan. Korkuyorum, ağlamaklıyım. Harbi inanılmaz bir stres. Hayatımda
mister Suyir bu arada bilmeyenler için bizim ekibimizden. Bizim mod ekibimizden kendisi.
böyle bir stres yaşamadım. Bir elimde kağıt, diğer elimde telefon. Lakin sabahlayamadım. Uyuyakalmışım çünkü çok yorulmuşum. Uyuyakalmış olmak bu durumda iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Ondan sonra karar verirsiniz. Ancak gözlerimi açtığımda gördüğüm şey başımda annem bir şekilde hatırlarsınız. Gözleri fıldır fıldır ileri geri ileri geri yapıyor. Bir düzeliyor, bir normal oluyor gözleri. Ve kıyameti koparıyor, ağlıyor. Sonra diğerleri toplanıyor başıma. Ben öldüğümü zannediyorum. Hani bir de şey furyası vardı ya. Öldükten sonra kendinizi görürsünüz, başınızda ağlayanları görürsünüz falan. Ben öldüm zannediyorum.
Ne diyorsun oğlum la, tüylerim dikeldi la.
Ve çok korkuyorum yani. Neyse, başımıza diğerleri toplandı. Onlar da hararetli bir gerginlik, stres var, koşuşturmacalar. O hanenin içinde olmayan birisi doktor olarak geldi. Cinsiyetini kestiremediğim, erkek mi kadın mı bilmediğim, yaşlı, hafif kilolu birisi. Çekilin, ben doktorum, tedavisini yapacağım dedi. Etraftaki herkes çekildi.
Allah Allah.
Doktor yanıma geldi. Kulağıma eğildi. Benim çocuklarım çekti, sen de çekeceksin dedi. Ve uyandım.
Ne?
Bu bir rüyaydı.
Oo, tüylerim diken diken oldu oğlum. Bu ne lan Mert?
Rüyaymış yani. Yine ecel telleri döküyorum. Kim benden ne ister? Ben kime ne yaptım? Ben kimin çocuğuna ne çektirdim? Ben niye bir şey çekiyorum? Abim de mi bir şey çekecek falan. Gene stres içindeyim. Ancak tek yapmak istediğim şey bu kağıttan artık kurtulmak. Uyurken tuttuğum o kağıdı parça pinçik edip gerekirse klozetten atmak. Yani bilmiyorum hiçbir için. Tamamen cahilim büyü konusunda falan. Atayım dedim çöpe. Ancak ne kağıt elimde vardı ne de üstümdeki resim. Koşa koşa gittim abimin yanına.
Hiçbir şey de yok. Allah Allah. Ne acaba, sonucu merak eden, psikolojik bir rahatsızlık mıymış? Neymiş? Büyü mü? Nasıl bir şey lan bu? Nasıl çözüldü acaba? Çok merak ettim sonunu.
Elimde bir kağıt vardı, gördün mü dedim. Dalga mı geçiyorsun oğlum dedi. Ben o kağıdı dün çöpe atmışım. Ancak öyle bir şey hatırlamıyorum. Hani kağıt yok değil.
Allah Allah.
Çünkü ben bir kağıt çöpe atmışım nihayetinde. Ancak kağıt atmadım yani. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Öyle bir şey yaşanmadı. Dolayısıyla abime emin misin diye sordum. Evet dedi ve şöyle olmuş. Biz evi temizlerken sinirden eh burada da ne çok çöp var deyip elimdeki kağıdı yere atmışım. Babam bana kızmış. Ondan sonra kağıdı yerden alıp gidip çöpe atmışım. Abimin anlattığı bu. Ancak böyle bir şey yaşanmadı. Eminim
Ha. Yani şimdi burada sen o Allah Allah. Sen çöpe atıyorsun aslında, öyle bir kağıt yok ama sen bilinçaltında öyle bir kağıt olduğunu mu sanıyorsun?
yaşanmadı. Ben böyle bir şey yaşansa hatırlarım herhalde. Neyse dedim, o zaman herhalde ben bir şeyden etkilendim yani. Ben rüya falan gördüm. Böyle bir şey yaşanmadı falan dedim. Kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum ne kadar oluyorsa. Kabustur dedim. İçimi rahatlatmaya çalıştım. Geçtim, devam ettim. Kahvaltımızı yaptık. İkinci gündeyiz. Sıva için artık eve gideceğiz. Çerçöp bitti. Eve girdiğimizde anladım ki ikinci günde değiliz. Üçüncü gündeyiz.
Çünkü sıva yapılmış ve abimin anlattıkları muhtemelen doğru ancak ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Şok üstüne şok. Yani o gün gerçekten iyi ölmedim. Durumu anlattım bizimkilere, inanmadılar. Şaka yaptığımı, oyun oynadığımı zannettiler ki şakacı bir de. Şakacı da bir çocuktum. En son resti çektim. Bana inanmıyorsanız da çöpe kendim bakacağım işte ben böyle bir şeyin içindeyim, beni dinlemiyor musunuz falan. Çocuk atarı yapıyor. Neyse çocuk başıma bir işe kalkışmayayım diye bana inandılar gibi yaptılar herhalde, bilmiyorum. Yanıma geldiler. Belki benim ciddiyetimi o pis çöpe girdiğimde anladılar. İnanılmaz bir rezillik, inanılmaz bir koku, inanılmaz bir pislik. Tırnaklarım çöp olmuş. Poşetleri açıyorum, çöpe bakıyorum, civarına bakıyoruz. Kağıt, mağıt yok. Bizimkiler gitti, ben gene bak. Sonra bana kızdılar. Şaka yaptığımı, oyun oynadığımı, bunun için pislendiğimi falan söylediler. Ancak o kadar stresliydim ki yani. Bir de yengem ciddiye aldı. Yengem içim rahat etsin diye bir camiye tanıdığı imama götürmeyi tercih etti beni. Kusura bakmayın arada bölündüğü için. Köyün imamına gittik. Ben olayı anlattım ve olayın ciddi olduğunu ve işin içinde gerçekten bir büyü olduğunu söyledi. Bana bir ölüm büyüsü yapıldığını, abime ise bir delirtme büyüsü yapıldığını
Allah Allah. Bu ne la?
söyledi. Tabii yani böyle bir haber duyunca nasıl tepki verilirse ben yine ağladım. Abim de panikledi. Bu işin içinden çıkamayacağımızı düşündüm açıkçası. Çünkü ortada ne kağıt vardı ne başka bir şey. İmam içeri gitti. Bir şeyler okudu kendi içinde. Dualar etti.
Oğlum biz her defasında nasıl kendimizi böyle saçma bir olayın içinde buluyoruz ya?
Yani fısıltı. Ben hiçbir şey
Değişik, ilginç bir olay ya.
anlamıyorum. Ama dualarından sonra anladığım tek bir cümle vardı. Günahsıza günah yaratma, günahsızın vebalini alma. Böyle bir cümle duydum. Buraya geldi ve bu büyüyü bozamayacağını söyledi. Çünkü ortada büyüye dair bir delil yoktu. Bir ölüm büyüsü yapılmış ve büyü bozulamayacaksa herhalde insan öleceğini düşünür ve panikler. Bende de o durum oldu. Bizimkiler de panikledi artık böyle bir durumdan sonra. Çünkü yakın arkadaşları köyün imamı yani. O yüzden onun da sözüne güvenirler. Sonra bu büyünün kaynağını sormaya, araştırmaya başladı. Büyünün üstündeki kızma biraderin babamın şapkasından çıkması sebebiyle babamla alakalı olabileceğini söyledi. Ne kadar bilmiyorum. on beş dakika, yarım saat. Babamla amcam düşündü çünkü evde amcamla kalıyor, belki bilir falan. Sonunda akıllarına bir şey geldi ki sanırım yaptıkları bir yani bir düzenbazlık mı denir, hile mi denir artık her ne derse. Sebebiyle bizim başımıza böyle bir büyü, kelimeyi kullanmak istemiyorum, bela olmuştu diyeyim. Mevzu şu. Köyümüzde Gülaba diye bir kadın var. Bir de bunun çocuğu var. Babası, çocuğun babası oğluna kızma birader oyununu götürüyor. O çocukla da amcam ve babam yakın arkadaş olduğu için bu oyunu birlikte oynamaya gidiyorlar. Oyunu eski on Türk lirası yeşil bir para, bilen bilir, bakabilirsiniz. O para karşılığında iddiayla oynuyorlar. Yani kazanan o parayı alacak. E, babamla amcam da kardeş olduğu için biz kazanalım, beş beş bölüşelim şekli takım yapıyorlar gizlice. E, gizlilik de şurada. Bir, dedem çok iyi tavla oynadığı için zar tutmayı biliyorlar. İkincisi, birisi zar attı, amcam diyelim zar attı. İstediği zar gelmedi. Babam sohbet oyalarken amcam istediği kadar piyonu ilerletiyor.
Ha.
Ve böyle böyle çocuğun tüm harçlığını falan alıyorlar. Ondan sonra bir gün dışarıda değil, Gülaba'nın evinde bu oyunu oynuyorlar. Buluşmaya karar veriyorlar. Tabii Gülaba'nın gözünün önünde yapılınca muhtemelen Gülaba bunu fark ediyor. Çocuğu çok üzüldüğü için böyle bir şeye girişiyor. Yani yorumladığımız durum bu. Şimdi buna nasıl girişiyor? Evine gittikleri gün
Bir tane çocukluk arasında bir gençlik oyunuyla mı alakalı? Allah Allah.
Ne saçma lan.
Babam şu Beşiktaşlı kapşonunu elimde tutarken bile şey orada unutuyor. Muhtemelen o gün olan oluyor. Yani o gün muhtemelen bir büyü yapılıyor ve o büyü seneler boyu artık o bazanın altında duruyor. İmam bu büyüyü bulursak bozabileceğini söylüyor. Ancak resmen bizden imkansızı istiyor. Yani ben ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Abimin söylediği yerde yok. Yani onu nasıl bulabiliriz bilmiyorum ama bir şekilde bulmamız lazım. Bunun için de bize bir süre tanıyor. Bu elime tuttuğum büyüyü tuttuğum elime komple kına yapılacak ve bu kına geçene kadar büyüyü bulmamız gerekiyor. Sol elime tuttuğum eli tamamen kınayla kaplıyoruz. Çöpün etrafına yeniden bakıyoruz. Yok. Çöp zaten temizlenmemiş. Belli yani çöp temizlenmiş olur. Bir günde üç tane avlu o çöpü o kadar dolduramaz. Rüzgar alıp nereye kadar götürebilir? Dolayısıyla ilk gün bulamıyoruz. Kına okey. Ondan sonra evde bir gece daha geçirmek üzere eve dönüyoruz. Evde herhangi bir sorun yaşanmıyor. Gene rahat
Oğlum ne kadar korkunç bir şey lan. Eline kına yapıyor. Kınayı yaptıktan sonra diyor ki bu kına geçene kadar bulman gerekiyor. Ne korkunç bir şey lan.
bir uyku çekiyorum. Bu arada korktuğum için abimle uyuyorum. Tavşan uykusu yok. Öyle bir rüya yok. Kınanın beni koruduğuna inanıyorum en azından ve süre bitene kadar bulmak için korkuyorum da bulamazsam ne olacak falan diye. Uyuyorum. Uyandığımda diğer elimde tamamen kınayla kaplı bir şekilde oluyor. Hani bazen uyanırsınız parmak uçlarınız kınayla kaplı olur ya. Tamamı kınayla kaplı bir şekilde elim duruyor. Ve bunu anlatmak için içeriye gidiyorum.
Allah Allah. Oğlum bu ne ya?
Lakin içeride benden önce davranan birisi var. O da babam. Babamın anlattığı şey şu. Babam bir rüya görmüş. Rüyasında rahmetli annesini görmüş. Kedim coşuyor arkada da. İnşallah bir şeyin yoktur paşam. Şey olarak anladınız siz onu. Babaannem rüyasında babama sıbayı iyi atın emi, sıbayı iyi atın emi. Duvarlar kağıttan gibi sakın üşümeyin emi. Bunları söylüyor. Babamın kafasında dank eden şey o kağıdın sıvaladığımız duvarlığın içinde oldu. Tek çare mecbur oraya gidiyoruz. Spatulalar, çekiçler gerekirse duvarı kıracağız. Önce spatulayla duvarı kazmaya çalışıyoruz. Benim olduğum
Sıvanın arasında mı kalmış?
bölgeleri arıyoruz. Yok. Kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Yok. Ben o günü hatırlamıyorum. Ne yaptım hatırlamıyorum. Yok. En son yengem buluyor. Ben muhtemelen sıvaya yardım ederken arkasına kendi iradem olmadan yapıştırmışım ve kağıt oraya gitmiş. Yalnız kağıda yengem dokunmadan ben bir şeyi bana zorla yaptırmış gibi dur yenge o kağıdı ben alayım diyorum. Yani ve kağıdı ben alıyorum. Neyse kağıdı alıyoruz. Tabii kağıdı aldığımız için çok mutluyum bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü bozulacağına inanıyorum yani sonunda. Camiye gidiyoruz ve camide hoca artık büyüyü bozmak için amcamı, babamı, yengem tabii içeri giremiyor, o bölgeye giremiyor. Dışarı çıkarıyor ve abimle beni baş başa bırakıyor. Cami imamı bizim ellerimizden tutuyor, dualar okuyor, babamı içeri davet ediyor. Babamdan Gülaba'ya kendisi vefat etmiş durumda, dua etmesini ve ondan özür dilemesini istiyor. Babam bunu yapıyor ve daha sonra babamdan iki adet boş soda şişesi istiyor. Büyüyü yırtıp soda şişelerini koyacakmışız ve cami avlusunda kırdığımızda büyü bozulacak. Babam gidiyor, soda şişelerini alıyor, getiriyor.
O da bak soda bir şey, soda şişelerini de görmüştü ya.
Cami imamı dualar ediyor, büyüyü yırtıyor, şişelere koyuyor ve bizi dışarı alıyor. O kadar büyük bir rahatlama ki yani testi kırar gibi büyülü şişeyi kırmak. Sanki hayatım tekrardan yoluna girecek gibi hissetmek. Burada şişeleri kırıyoruz ve son bir adım olarak imam babamdan Gül Aba'nın çocuğundan helallik almasını istiyor. Tabii çocuğu bulmak çok da zor değil çünkü herkes ismini soy ismini bilir. Sonuçta bizim köylümüz. O adam bulunuyor. Lakin o adam mevzuya inanmıyor. Annesinin böyle basit bir sebepten dolayı kim besleyip büyü yapacağına falan inanmıyor. Annesinin büyü yapan birisi olduğuna inanmak istemiyor haliyle. O yüzden biraz inandırmak zor oluyor. Ancak cami imamının aracılığıyla duruma inandırılıyor ve adamdan helallik alınıyor. Bu durumdan sonra paranormal bir şey yaşamadım. O rüyayı tekrar görmedim. Ne mutlu ki görmedim. altı yıldır da görmüyorum. Ve işin ucunda anneme söylediğimizde de bana çok kızmıştı. Yanında olmak istiyormuş böyle bir durumda. Yalnız hala çözemediğim tek şey o gün ne olduydu. Gerçekten o gün ne olduydu yani. Çünkü geceye kadar ben ben olmayarak ne yaptım acaba? Asla da hatırlayamam.
Ne ilginç bir şeymiş lan.
Kimisi nasıl hala aklını yitirmeden devam ediyorsun derse şu mentaliteye erdim. Bu bir büyü. Ben bunun etkilerini gördüm. Bu hayatta var olan bir şey. Ve bunun çözümü olduktan sonra hayata devam edilecek. Çözümü de oldu. Ne mutlu ki oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Var olan bir şey.
Hiç değişik bir olaymış lan. Allah Allah. Mert nasıl bir şey yaşadın oğlum sen la? Sana soracağım bir dahaki geldiğinde ha.
Ve bunun çözümü olduktan sonra hayata devam edilecek.
Allah Allah. Ne yorumunuz bu? Ben bir şey diyemem bunu oğlum. Benim yapabileceğim bir yorum yok adam. Bir de tanıdığımız biri yani, yalan söylemez. Bunu mesela atıyorum bir psikolojik bozukluk olarak tanımlayabilir misiniz? Yani kağıt çıkıyor. Kağıdın aynısı çıkıyor. Çok ilginç değil mi ya? Tam filmlik oyunluk konu lan.